Sosyal medya ile çağrı merkezi ilişkisi aslında diğer işletmelerden farksız. Ancak bugün gördüğümüz kadarıyla işletmeler sosyal medyayı sadece bir promosyon kültürü olarak algılıyor. Ancak çağrı merkezlerinin şöyle bir sakıncası var, sıkıntısı var aslında. Çağrı merkezlerindeki yaşananlar direkt olarak sosyal medyaya çok kolay olarak yansıyabiliyor. Bugün sosyal medyadaki unsurlar dediğimiz Twitter, Facebook ya da LinkedIn üzerinden çağrı merkezlerine yapmış olduğu olumsuz bir görüşmeyi insanlar direkt olarak yayıyorlar. Malum insanlar olumlu görüşmeleri çok fazla kullanmazlar, anlatmazlar ama olumsuz yaşadıkları bir şeyi etrafına muhakkak yayarlar. O nedenle bir firma çağrı merkezi hizmeti veriyorsa, kendisi içeriden veriyorsa buna çok dikkat etmek zorunda. Çünkü 50-60 senede yaratmış olduğu algıyı sadece birkaç yıllık çağrı merkezi hizmetiyle bozabilir. Eğer outsource olarak başka bir firmaya hizmet veriyorsa bu daha tehlikeli bir durumdur. Çünkü başka bir firma adına işlem yapıyorsunuz. Burada daha da dikkatli olmak gerekir. O nedenle sadece bu iş için bile ilgilenen en az bir kişinin çağrı merkezinde olması, günlük olarak bütün bu yapıyı takip etmesi ve yaşanabilecek olumsuzluklara anında müdahale etmesi gerekiyor.